Neyseki ne yazık ki. Yazan ve resimleyen Michael Foreman. Kırçiçeği Yayınları. İngilizceden Türkçe'ye çeviren Aslı Moldkate. Milo, Milo! Annesi çağırıyordu. Anneannen şemsiyesini bizde unutmuş. Onu geri götürür müsün lütfen? Neyse ki hava çok güzeldi ve Milo anneannesine gitmeyi çok severdi. Orada hep pasta yediği için. Ne yazık ki kara bir bulut belirdi ve biraz sonra yağmur yağmaya başladı. Neyse ki anneannesinin şemsiyesi yayın, yanındaydı. Ne yazık ki attığı yere dikkat etmedi. Neyse ki şemsiye paraşüt gibiydi. <gasps> Ne yazık ki aşağıda bir balina vardı. Neyse ki Milo balinanın karnında şemsiyeye binerek batmadan kurtuldu. Üstelik orada karşısına müthiş bir korsan gemisi çıktı. Ne yazık ki korsanların kaptanı pek konuksever değildi. Neyse ki kılıç savaşında çok beceriksizdi. Ne yazık ki kaptanın piposu barutun üstüne düştü. Bom! Neyse ki Milo balinanın ağzından dışarı uçtu. Ne yazık ki bir hortuma kapılıp bir volkanın ağzındaki yitik dünyanın ortasına düştü. Neyse ki masmavi bir gölün sularına yumuşak iniş yaptı. <gasps> Ne yazık ki ortalık vahşi dinozorlarla doluydu. Neyse ki volkan patladı ve Milo'yu yeniden göğe savurdu. Ne yazık ki bir uzay gemisine yakalandı. Neyse ki uzaylılar minnacık ve dosttular. Ne yazık ki daha büyük bir uzay gemisi onları esir aldı. Bu seferki uzaylılar kocaman ve düşmandılar. Neyse ki sıcak hava havayla dolu oldukları için kocaman balonlar gibi pat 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 diye patlıyorlardı. Lütfen bizi patlatma, lütfen bizi patlatma diye viyakladı kocaman uzaylılar. Milo, bizi serbest bırakın yoksa hepinizi patlatırım diye haykırdı. Gidin, gidin diye bağırıştılar kocaman uzaylılar. Neyse ki küçük uzaylılar gemileriyle Milo'yu ta Anneannesinin evine kadar götürdüler. Ne yazık ki anneannesinin şemsiyesi birazcık hırpalanmıştı. Şemsiyeme ne yaptın? Şu haline bak. Neyse ki şemsiye korsanların hazineleriyle doluydu. Ne yazık ki küçük uzaylılardan biri de içine sıkışmıştı. Neyse ki arkadaşları onu almaya geldiler ve hep birlikte çay içip pasta yediler. <gasps> Ne yazık ki tayfalar hücum, hazinemiz onların elinde.